Herkese tekrar merhaba. Satrançta Temel Matlar video serisinin ilk videosuyla tekrar birlikteyiz. Şah en kolay nerede mat olur? Gelin beraber bakalım. Eğer şah merkezdeyse şahın kaçabileceği toplamda 8 kare vardır. Şahın kendi bulunduğu kareyi de kapatmak zorundayız mat etmek için. Dolayısıyla 9 kareyi kapatmamız gerekiyor. Peki şah kenarda olsaydı o zaman şahın kaçabileceği sadece 5 kare kalıyor. Kendi bulunduğu kareyi de kapatacak olursak 6 kareyi kapatmamız mat etmek için yeterli. Peki şah köşede olsaydı o zaman şahın sadece kaçabileceği 3 kare oluyordu. Şahın bulunduğu kareyi de kapatırsak 4 kareyi kapatmamız mat etmek için yeterli. Yani şah sırasıyla en kolay önce köşede, sonra kenarda ve sonra merkezde mat oluyor. Şahı mat etmek için dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi sürekli şah çekmek değil, şahın kaçış yerlerini kapatmaktır. Bunun için taşlardan birini geldiğimizde şahın çıkışını kapatıyoruz. Biz buna hat kesme diyoruz. Şah artık hiçbir şekilde 7. sıraya gidemiyor ve sadece 8. sırada oynayabiliyor. Daha sonra diğer kaleye geldiğimizde çok kolay mat edebiliyoruz. Eğer sürekli şah çekme peşine düşersek şahı sıkıştıramayabiliriz ama şahın kaçış yerlerini kapatarak şahı çok kolay sıkıştırabilir, kenara, köşeye, hatta tahtada istediğimiz yere götürebiliriz. Şah merkezde ise yapmamız gereken şey aslında yine aynı. Öncelikle hattı kesiyoruz. Dolayısıyla şah hiçbir şekilde aşağıya inemiyor. Şahın kaçamayacağından emin olduktan sonra diğer kaleyle şahı artık kenara gitmeye mecbur bırakıyoruz. Şah mecburen yukarı çıkacak. Şimdi şah yine aşağıya inemiyor çünkü hattı kesili. Diğer kaleye geldiğimizde şah yukarı çıkacak ve bu işlemi sürekli devam ettirdiğimiz zaman merdiven matını yapmış oluyoruz. Kalelerin bu şekilde hareketi tıpkı bir merdiven çıkmayı andırdığı için biz buna merdiven matı diyoruz. Aynı şekilde hattı kestik. Şahı geldiğinde eğer kalemizi isterse korkacak, panik yapacak bir şey yok. Çünkü kale boydan boya gidebilen bir taş ve bizim kaleye ihtiyacımız sadece hattı kesmesi. Dolayısıyla kale H5'te de hattı kesebiliyor, D5'te de hattı kesebiliyor, B5'te de hattı kesebiliyor. Yapacağımız kaleyi olabildiğince uzağa kaçmak. Ancak eğer kaleyi A5'e gelirsek bu defa diğer kale kalenin üstüne atlayamıyor. Dolayısıyla kaleyi mümkün olan en uzak yere, diğer kalenin de bir kare yanına gelebiliriz. Bu sayede merdiven matına aynı şekilde devam edebiliyoruz. Kaleyi geldik, geldik.
Ve merdiven matı yapabiliyoruz. Başlangıç pozisyonu çok daha tuhaf olabilir. Yapmamız gereken şey yine belli. Kale boydan boya gidebiliyorken şah sadece bir hamlede bir kare gidebiliyor. O zaman kaleleri kenarlara açabiliriz. Çünkü şah bizi yakalamaya çalıştığında kaleyi alıp diğer tarafa gidebiliriz. Ve sonrasında diğer kaleye geldik. Şimdi şahın ikinci sıraya inişini engelledik. Üçüncü sırada da duramıyor. Mecburen dörde çıktı. Kalemizi istiyor. Yapacağımız kalemizi üçüncü sırada herhangi bir yere kaçmaktır. Kaçtığımızda şimdi şaha bir seçenek bırakıyoruz. Hangi kalenin peşine düşecek? Kalenin peşine düştüğü zaman merdiven matına devam ediyoruz ve artık H5'e gelemiyoruz. Ama hiç problem değil. O zaman da kalemizi alıp diğer tarafa gelebiliyoruz. Mümkün olan en uzağa geldik ki bizi yakalaması zaman alsın. Ama A3'e gelmedik. Hatırlayalım. Çünkü kale diğer kalenin üstüne atlayamıyor. Bu şekilde merdiven matına devam edebiliyoruz. Ve kaleleri ilerlettiğimizde ve son olarak yine aynı yere geldik. Kalemizi istiyor. Burada kaleyle kaleyi koruyup devam edebiliriz. Ama eğer sistemli gitmek istiyorsak yine kaleyi bizi yakalayamayacak kadar uzağa gidebiliriz. Şahı geldiğinde diğer kaleyi de geldik ve ondan sonra geriye sadece mat etmek kalıyor. Satrançta eğer ki tekniği biliyorsanız her mat çok kolay. Merdiven matında eğer hat kesme tekniğini iyi biliyorsanız yapması çok kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Soru, görüş ve yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.